Merhaba arkadaşlar. Ben Fulya. Kanalımızın adı da Şirin İkizler Fulya ve Funda. Şimdi çim adamımızı sulayacağız. Her gün yavaş yavaş sulayacağız ve büyüteceğiz. Her büyüdüğünde ona bakacağız ve videoya çekmeye devam edeceğiz. Bir de bir de siz bildirimleri bildirimleri ve kanalımıza abone olmadıysanız bildirimleri açıp kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Like atın her videomuza. Bir de size bir şey söyleyeyim. Biz bir tablet videosu çekmiştik. İzlediyseniz biliyorsunuzdur. Oradan da tableti alabilirsiniz. Bu çim adam mı? Kimin, kimlerin verdiğini söylemeden önce sizin de yorumlara kendi adınızı yazmanızı ve öğretmeninizin adını yazmanızı çok istiyorum. Bunu öğretmenimiz verdi bize. Çok seviyoruz öğretmenimiz. Siz de seviyorsanız yorumlara kalp atın böyle. Bir de size bir şey göstereyim. Bunu da öğretmen verdi. Güzel bir bilezik. Adımı buradan da anlayabilirsiniz ama okumanız yoksa tabii anlayamazsınız. Bunu koyalım. İsterseniz şimdiden sulamaya başlayalım. Ve bu güzel bir fiyonk. Bu da en sevdiğim renk. Biraz çok döktüm. Ama bu su geçirmez olduğu için su geçirmedi gördüğünüz gibi. Bunu da görmüş oldunuz. Bu şeyi de annem sayesinde yapıyoruz. Hemen çıkabilir. Siz isterseniz bunun linkini de koyalım. Siz de o linkten alabilirsiniz. Annemin dükkanını. Angels Collection Collection. Angels arkadaşlar. Şimdi videom bitmek üzere. Sizlerle de vedalaşmak istiyorum. Ama önce bunu güneş gören bir yere koyacağım. Koyayım şimdiden. Arkadaşlar bu birinci video olduğu için birinci video bitmek üzere. Siz hemen hemen Bu ilk kısım, kısım için bir kalp atın yorumlara. Bir de ben bunu güneş gören bir yere koyacağım. Sizinle de ilk videoda vedalaşalım önce. Bir de bunu yedi günde, sekiz günde, dokuz günde, yirmi günde, on günde falan büyür. O yüzden bir, birkaç gün sulamaya ve güneşte şey bırakmaya devam edeceğiz ve video, videoya alacağız. Çok beğeneceksiniz. Ve şimdi sizle vedalaşalım. Görüşürüz. Sizi çok öpüyorum.